Merhaba. Bu faiz mevzuu asırlar boyu insanları, cemiyetleri meşgul ettiği gibi bizim memleketimizde de çoklarını meşgul etmektedir. Her ne kadar ekonomik sistem ve hukuk sistemi dini esaslara dayanıyor olmasa da insanların çoğunun dini hassasiyetlere sahip olması bu faiz mevzunu gündemden düşürmüyor. Bu sebeple uyanık hükümetler faizi bertaraf eden bir ekonomik, alternatif bir ekonomik sistemin kurulması için öteden beri çalışmaktadır. Sadece Türkiye'de değil, ecnebi memleketlerde de faizsiz işleyen finans müesseseleri vardır. Bunlar para yatıranlara faiz değil, kar payı vermektedir. Ve kredi talebinde bulunanlara da faizli kredi değil, başka İslami imkanları kullanarak kredi vermektedirler. Faiz Arapça fazlalık manasına gelen bir kelime. Kur'an-ı Kerim'de faiz geçmez. Daha doğrusu faiz başka manada geçer. Fevz olarak veya faizin olarak kazananlar manasına, kazanç manasına. Kur'an-ı Kerim'de geçen tabir, teknik tabir ribadır. Riba da fazlalık demektir. Her riba faizdir ama her faiz riba değildir. Onun için bu ikisini birbirinden ayırmak lazımdır. Riba Kur'an-ı Kerim'de haram kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de açıkça haram kılınan ve üzerinde bütün ulemanın ittifak ettiği haramlardan bir tanesidir. Şarap içmek gibi, zina etmek, rüşvet vermek, hırsızlık yapmak, domuz eti yemek gibi riba almak, vermek de haram kılınmıştır. Ancak ribanın ne olduğu, hangi ribanın haram olduğu hususunda ulema arasında ihtilaf vardır. Ribayı ulema ikiye ayırıyor. Riba el-fadıl, riba en-nesiye. Fazlalık faizi, veresiye faizi. Fazlalık faizi şu: 100 lira veriyorsunuz, 120 lira alıyorsunuz. Veya bir kile buğdayı, tohumluk buğdayı verip 2 kile yemeklik buğday alıyorsunuz. Bu fazlalık riba el-fadıldır, faizdir ve caiz değildir. Hazreti Peygamber bir gün Bilal Habeşi'yi hurma satarken gördü. Bilal Habeşi iki sepet adi hurmayı bir sepet iyi hurmayla değiştiriyordu, satıyordu. Çünkü değerleri farklıydı. Hazreti Peygamber böyle yapma, bu faiz olur buyurdu. Bu iki sepet hurmayı sat, onun parasıyla bu bir sepet hurmayı al dedi. Bu hile-i şeriyedir ama Hazreti Peygamber ona bu yolu gösterdi. Bir de riba annesiye var. Bu veresiye faizidir. Mesela bir teneke buğday bir teneke buğdaya veresiye satılamaz. Bir gram altın bir gram altına veresiye satılamaz. Bir gram altın 2 gram altına peşin de satılamaz. Birisi fazlalık faizidir, diğeri veresiye faizidir. Çok daha teknik anlatmak gerekirse birinden borç para alıp 100 lira alıp bir ay sonra 120 lira vereceğim demek faizdir. Veya birine borç para verip 2 ay sonra 120 lira isterim demek faizdir. Buradaki 20 lira fazlalıktır. İnsanlar faiz deyince hep bankayı anlıyorlar. Bankalar tabii sadece faizli muamele yapmıyor. Dinen caiz olan, lazım olan pek çok muameleyi de yapıyor. Onun için bankalar sadece bir faiz müessesesi olarak görmemelidir. Bu sebeple bankalarda çalışmak da dinen mahsurlu değildir. Çünkü her yaptığı iş dine aykırı değildir. Faizin çok çeşitleri var. Rehinde faiz var. Ben bu rehini kabul ederim ama kullanmak şartıyla derse bu da faizdir. Alışverişte faiz var. Bu evi sana satarım ama bir ay oturmak şartıyla derse bu faizdir. Arabayı sana kiralarım ama bana sen borç verirsen veya anneme borç verirsen veya babamı borcundan ibra edersen veya amcama kefil olursan bu şartlarda faizdir. Yani faiz çok, riba çok geniş bir müessesedir. Bunları bilmeden sadece banka faizini faiz olarak kabul etmek biraz safdillik olmaktadır. Peki ribanın caiz olduğu haller var mıdır? Elbette ki dinin bütün emir ve yasaklarının istisnai halleri vardır. Yani öyle haller, öyle zaruretler olur ki dinin emirleri yapılamaz veya dinin yasak ettiklerinden kaçılamaz. Bunlara mahmasa hali derler, zaruret hali derler. Bir kimsenin çok hayatını, uzvunu, sağlığını, malını, canını, ırzını, dinini kaybetme tehlikesi, tazyik edilmesi, gerek devlet tarafından gerek güçlü birinden tazyik edilmesi gibi haller zarurettir. Zaruretler memnuları mübah kılar. Bu bir mecelle kaidesidir. Açlıktan ölmek üzere olan bir insan susuzluk, leş yiyebilir, domuz eti yiyebilir. Kur'an-ı Kerim haram kıldığı halde. Yine susuzluktan ölmek üzere olan bir insan şarap içebilir susuzluktan ölmemek için. Yine hasta bir kimse ya başkasının kanı nakledilebilir, başkasının uzvu nakledilebilir. Halbuki kan haramdır, içilmesi necistir ve içilmesi de haramdır. Buna rağmen kan nakli ne izin verilmiştir. Din buna müsaade ediyor. Kur'an-ı Kerim buna müsaade ediyor. Ammar bin Yasir Hazretleri ölümden kurtulmak için Allah'a inkar etmişti. Hazreti Peygamber'e geldi, anlattı. Ondan sonra bu ayet-i kerime indi. Şimdi gelelim faiz meselesine. Faiz ne zaman helal olur, ne zaman haram olur? Normal şartlarda faiz almak, vermek, hatta onun senedini bile yazmak din tarafından yasaklanmıştır. Fakat faizin ne olduğunu iyi bilmek lazımdır. Bir kere İslam ekonomisinde para altındır. Altın ve gümüş para esası vardır. Kağıt para İslami para değildir. Ancak İslamiyet'te kağıt paranın ve demir paranın kullanılmasına da izin verilmiştir. Kullanma kolaylığı olarak. Binaenaleyh bütün muameleler altına göre hesaplanır. Birine 100 lira borç para verdiğiniz zaman ödediği tarihte o 100 liranın karşılığı olan altını isteyebilirsiniz. Ve bu 120 lira olsa mesela faiz değildir. O zaman 1 gram altın alınıyorsa, şimdi yarım gram altın alınıyorsa siz verdiğiniz borç paranın bir mislini isteyebilirsiniz. Bu faiz değildir. Hatta bunu baştan şart koşmasanız da isteyebilirsiniz. Çünkü para altın ve gümüştür. Şimdi bazıları diyorlar ki İslamiyet'te faiz yasaklanmış. Böyle bir ekonomi olur mu? Evet olur. İslamiyet'i bir bütün olarak değerlendirmek lazımdır. İçinden tek bir cümleyi, tek bir hükmü çekerseniz o mantık silsilesini göremezsiniz. İslamiyet'in kurmuş olduğu ekonomik sistemde para altın ve gümüş olduğu için insanlar paranın değer kaybından müteessir olmazlar, zarar görmezler. Bu sebeple İslamiyet'te faize izin verilmemiştir. İslamiyet parayla para kazanılmasını istemiyor. İslamiyet parası olanların, serveti olanların bunu ekonomiye katmasını istiyor. Yani ticaret yapacak. Şirket, efendim ben anlamıyorum ticaretten. O zaman müdarebe şirketi kuracaksınız. Ticaretten anlayan biriyle, güvenilir biriyle ortak olacaksınız. O parayı çalıştıracak, size kar payı verecek. Buna müdarebe şirketi denir. İslamiyet'te çok yaygın, İslam tarihinde çok yaygın bir tatbikattır. Banka faizinden çok daha yüksek gelir getirir insana. Veya bunu da yapamıyorsanız gayrimenkul alacaksınız, arsa alacaksınız. Bu parayı faizli değerlendirmeyeceksiniz, ekonomiye girmiş olacak. İslamiyet'in mantığı bu. Beğenin veya beğenmeyin, kaide budur. Binaenaleyh enflasyon, yani gala, kaht, kıtlık İslami cemiyetlerde de olabilir. Hazreti Peygamber kahtu galadan sana sığınırım ya Rabbi diye dua ediyordu. Gala ne demek? Enflasyon demek. Peki enflasyon zamanlarında Müslümanlar nasıl korunuyor? Altın sayesinde. Para altın olduğu için Müslümanlar zarar etmiyor. Mesela veresiye buğday sattınız, altın karşılığı. Parayı aldığınız zaman paranın değeri düştü. Kağıt, özür dilerim, kağıt para karşılığı buğday sattınız. Ödeme zamanı geldiğinde enflasyon oldu, gala oldu, paranın değeri düştü. Olur. Çünkü para ne demek? Arkasındaki devletin veya eskiden şirketler bastırırdı. Şirketin ekonomik gücü karşılığında borç senedi demek. Devletin ekonomik gücü zayıflarsa veya siyasi pozisyonu zayıflarsa, aynı şekilde şirket içinde böyle, paranın değeri düşer. Yani alım gücü düşer. Daha az altın alırsınız. İşte burada İslamiyet diyor ki siz ne kadar sattığınızda konuştuğunuz para, semen ne kadar altın alıyorsa ödeme zamanında o kadar altın istersiniz. Böylece satıcı alacaklı hiçbir zaman zarar etmemiş olur. Faizin haram edilmesinin de dolayısıyla mantığı ortaya çıkar. Binaenaleyh bugün de kağıt paranın hakim olduğu ekonomik sistemlerde ister banka faizi olsun, ister başkalarından alınan para olsun, ister baştan konuşulsun, ister konuşulmasın. Eğer enflasyon demiyorum, çünkü enflasyon ölçü değildir. İslamiyet'te altının değeri ölçüdür. Altın değerine endekslenir. Altın değerinin altındaki bir faiz haram değildir. Üstündeki haramdır. Her ne kadar baştan faiz konuşulması akdi ifsad ederse de başka yapacak bir şey yok. Burada alacaklının korunması mevzu bahis ve şer'i prensipler içinde korunması mevzu bahis. Tekrar ediyorum, altının değer kaybının içinde kalan faiz hiçbir zaman haram değildir. Şeriat bunu yasaklamamıştır. Adı faiz olsa da riba olsa da. İkinci bir istisna. Hazreti Peygamber buyuruyor ki, La riba beynel müslimi vel harbi fi daril harp. Daril harp, darül harpte, yani İslami kanunlara göre idare edilmeyen memleketlerde Müslümanlar ile oranın vatandaşı olanlar arasında riba yoktur. Bu ne demektir? Bir Müslüman Amerika'da, Fransa'da, İsviçre'de, yani İslami kanunlara göre idare edilmeyen memleketlerde bankaya para yatırabilir veya birine faizle borç verebilir ve faiz alabilir. Bu haram değildir. Karşıdaki ister Müslüman olsun ister olmasın. Çünkü oranın vatandaşı Müslüman da oranın harbi statüsündedir bu mesele cihetiyle.
Ancak bankadan veya birinden kredi çekip ona faiz ödemesi caiz değildir. Darül Harp'te bey ve şira yani alışveriş meselelerinde İslami hükümlere uymamak caizdir. İki şartla. Birincisi Müslümanın menfaatine olmak şartıyla, ikincisi karşılıklı rızayla olmak şartıyla. Bir gayrimüslimin dahi Darül Harp'te dahi malını hileyle, gadir ile yani zulümle, zor kullanarak almak, kandırarak almak caiz değildir. Darül Harp'te kumar oynamak caiz değildir. Çünkü kumar garerdir, belirsiz bir akittir. Kazanma ihtimali de var, kaybetmek ihtimali de var. Ancak Darül Harp'te kumar oynamışsa günahkardır. Kumarda kazandığı para ise haram bir para değildir. Ama bu Darül Harp'e mahsustur. Çünkü Darül Harp'te Darül Harp vatandaşlarının malını onların rızası ile fasit yollardan, yani İslam hukukuna uymayan yollardan almak caizdir. Demek ki faiz meselesine dönelim. Bir, zaruret halinde olan bir kimse nafaka için faizli borç alabilir. Nafakası yok adamın. Karz-ı hasen, İslamiyet'te karz-ı hasen vermek çok sevaptır. Yani ihtiyacı olana borç para vermek sadaka vermekten daha sevaptır. Zaten herkes zekatını verse insanlar sadakaya da ihtiyacı olmaz. Borca da ihtiyacı olmaz ama insanlar zekat müessesesini iyi işletmiyorlar. İhtiyacı olana karz vermek çok sevaptır. O para onda durduğu müddetçe karzı verene sevap yazılır. Ancak tabii can değil ki veresin demiş. Herkes karz vermek istemez. Parasını vermek istemez. Geri döneceğinden emin olmak istemez. İşte bu takdirde bir kimse eğer karz bulamıyorsa ve çok ihtiyacı varsa, ama bu ihtiyaç şu bu için değil, zevk için, keyif için değil. Nafaka için. Nafaka nedir? Mesken. Nafaka nedir? Üst baş. Nafaka nedir? Yiyecek, içecek. Bunlar için eğer karz bulamıyorsa, iş bulamıyor, para bulamıyorsa ancak o zaman faizle borç alması caiz olur. Ulemanın bazısı ev için, yani ev almak için, hiç evi olmayana ev almak için faizle borç almayı caiz görmüş. Çünkü kira tutmak kolay değil, taşınmak kolay değil. Bunu caiz görmüş. Nitekim bugün de mortgage kredilerinin faizleri çok düşük olduğu için insanlar ev alıp kira yerine bu faizi ödeyerek ev sahibi olabilmektedir. Bazı alimler ise kiraya ev tutmak varken bu zaruret değildir demişler. Ulema arasında ihtilaflı. Ama şunu söyleyebiliriz. Bugün dünyanın neresinde olursa olsun hiç evi olmayan kimse kendi haline münasip bir ev almak için bankadan kredi alabilir. Karz bulamıyorsa, leasing yapamıyorsa bankadan kredi alabilir ve buna faiz ödeyebilir. Bu caizdir. Takva belki almamaktır. Ona da biz karışmayız. İkinci hal, İslamiyet'te para altın ve gümüş olduğu için, gümüş ise bugün kullanılmayıp altın olduğu için altın değerinin altında kalan fazlalıklar faiz değildir. İster bankadan olsun ister başkasından olsun. Ama altın değerinin üzerinde kalanlar faizdir. Burada enflasyon değil, bazı ilahiyatçıların dediği gibi altın esas alındı. Bütün fıkıh kitaplarında böyle yazıyor. Üçüncüsü ise Darül Harp'te, yani İslamiyet'e göre idare edilmeyen memleketlerde oranın vatandaşı olandan faiz almak caizdir rızayla ama vermek caiz değildir. Yani bankaya para yatırıp faiz almak caizdir.
Hatta en belki az karışık paradır. Onun bunun canını yakmaktansa, ama bankadan kredi çekip ona faiz ödemek caiz değildir. Hoşça kalın.